Hoş geldiniz sevgili seyirciler. Bugün sizlerle beraber Shadow Fight 3'e güncelleme geldi ve hikaye sonunda geldi. Bu arada kanalımızın hemen aşağıdan abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenip paylaşıp bize destek olabilirsiniz. Yenilikler nelerdir hemen Play Store üzerinde bakacağım. Grand Prix'de canlı yayın yapıyordum ki orada PK dedi ki abi Shadow Fight 3'e güncelleme geldi, hikaye geldi. Final adlı yeni ana hikaye bölümü eklendi, günlük eklendi, macera adlı yeni bir oyun modu eklendi. Çok sayıda hata düzeltildi. Gelecek güncellemeler için gereken dahili araçlar eklendi diyor. Bu şekilde bir yenilikler varmış. Bakalım neler olacak. Oha! 720 MB'lık bir güncelleme var. Onu da yapsın. 80 MB'a güncelleme Play Store üzerinde yaptık. Bir de oyun içinde 720 MB'lık bir güncelleme yapıyor. Bakalım ne bekliyor bizi. Evet, oyundayız. Bakalım bizi neler karşılayacak ama bir sinematik karşıladı diye beklemiştim ama sinematik karşılamadı şu anlık. Oyuna direkt paket açmayla günlük şeyle başladık. Bakalım hikayeye bizi neler karşılayacak. Tabii şöyle yeni sezon okey. Hiçlik sözcüsü. Oo, 8, bir dakika. Şimdi bu yazı tipi biraz değişmiş. Daha sonra diyebiliyoruz. Ödülleri yeni macera erişim sağlayan senkronizasyon not almayı unutma demiş. Bir girelim bakalım. Senkronizasyon. Oha, bu ne? Senkronizöre hoş geldin. Maceralarına ve yolculuğuna tanıştığın karakterlere dair bilgiler içerirmiş. Bağlantı bu arada biz Jun'la %70. Diğerler oha, Marcus'la %82. %87 Kibo'ymuş ha. Gittikçe de artıyor ha. Bunlara girdiğimiz zaman gördüğünüz gibi bu bölümde diğer insanlarla olan anıların saklanır. Anın ne kadar çok olursa bağlantın da o kadar güçlü olur. Karakterinle ilgili maceraya erişmek için bağlantı seviyesi gereklidir diyor. Not 1. Ödülü talep et diyoruz. Bu şekilde bir seviye barı var gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi burada ödülleri toplayabiliyoruz. Bunların bir zaman yok galiba. Biz %87 iki boy tamamlamışız gördüğünüz gibi. Burada birkaç tane şey var galiba. Hikayenin gizli bir rakibini yen diye bir şey varmış. Onları tamamlayamadık. Burada bayağı bir yani aynı şeyler mi? Aynen. Bu niye? İkinci seviye olursa ne olacak? Onu da bir denemiş olalım hatta Kibo'da. 25-25 veriyor. Çok ya bu çok pinti bu ne ki anlaşılan. Her zaman pintiliğine devam ediyor. Bağlantı seviyesi kırıldı diyor. Ha. Şimdi bunları sonra toplarım. Gölgenin çocuğu. Bir dakika, bu gölgenin çocuğu değil ki. Bu gölgenin çocuğu mu yoksa? Bunda gördüğünüz gibi 100 verdi. Tamam. Bunlar neye etki edecek bilmiyorum yani. Böyle bir şey getirdiler de. Tamam, burada ödüller veriyor da yani bilmiyorum bunlar neye etki edecek, hiçbir fikrim yok. Gölgenin gerçek çocuğu bu dünyaya onun zaman yolculuğu yüzünden geldi. Ben yalnızca onun bir kopyasıyım. Aynen, biz gölgenin çocuğu olarak bir kopyaydık en sonunda %52 olmuş, bu da devam edecek gibi. Maceralara şu an dokunamıyoruz da. Bölüm 1 Lejyon, bölüm 2 Hanedanlık, bölüm 3 Müjdeciler, bölüm 4 Sonuçlar, bölüm 5 Gölge Adası, bölüm 6 Lejyon'un Kalbi, Geçmişi unut, geleceğe bak bölüm 7 galiba. Jun düzlemi, Marcus düzlemi ve %95 Marcus'un düzlemi daha bitmemiş. Bu bölüm kilidi açmak için hikaye dövüşleri tamamlama diyor. Bir dokunalım. Ödülü talep et diyor. Bu bölüm macera ve savaş anılarını içerir diyor. Keşke geçmişe dönük oynayabilsek tekrardan, güzel olurdu açıkçası ama. Kurban notu varmış burada bir. Ben bir hanedanlık prensiyim diyor. Jun'la alakalı galiba bu. Burada gördüğünüz gibi bir set içeriyor. 100 tane göz diye. Bolo'yla konuştum diyor. Bunu ilk detaylı bir şekilde ilk hikayeyle alakalıysa özet mi geçiyor acaba, ne oluyorsa bunları sonra bir bakabiliriz açıkçası. Bunları şu an fazla detaya girmeye gerek yok gibi. Jun düzleminde bu yazılar yani oyun oynayamıyoruz ama hikayeyi komple buradan okuyabiliyorsak çok güzel açıkçası. Hiçliğin ortasındaki kimse diyor. Bunlara sonra detaylı bir şekilde teker teker gireriz şu anlık. Marcus'a bakalım. Marcus'ta bayağı bir şey varmış köken diye. Ödülleri talep etti. Ödüller şu an talep etmiyorum. Ödüller kalsın. Ödüller kalsın aynen. Marcus maceralar şu an açık değil büyük ihtimal. Hikayeyi tamamladıktan sonra hikaye karakterler. Çok yakında karakterlere demin baktık zaten. Geriye çıktığımız zaman çok yakındaki yerde burada. Şimdi ücretsiz mücevherler diyor. Ya bunlar bir dakika. Bunlar zaten tekrar tekrar güncelleme geldiği için gösteriyor. Tilkavo etkinliği zaten geçen yayından sonra bir daha oynamadım. Açıkçası onu da söylemiş olayım. Ve bura biraz ikonlar değişmiş gördüğünüz gibi. Burada etkinlik herhangi bir dövüş kazan diyor. Gördüğünüz gibi etkinlikle ilgili bir şey var. Burada normal bir şey yok. Bu arada şey muhabbeti devam ediyor mu acaba? Daha sonra buraya kitabı sığdırmışlar her yere. Diğerleri aynı şekilde, sadece ikonlar biraz değişmiş gibi. Oyunu güncellediğim için böyle bir hediye veriyor. Yani hediye de bilene pintilik davranıyor oyun. Şimdi galiba krallık muhabbeti var mı onu şuradan anlayabileceğiz galiba. Çık bakalım. Şuraya bir girelim. Krallık muhabbeti şu anlık yok gördüğünüz gibi. Ha, yeni bir set gelmiş. Dünya kesici. Bu ne ara geldi? Yabancının seti galiba bu. Marcus düzlemi diyor. Bu setin özelliği neymiş? Set bonusu devre dışı. Gölge yetenekleri kritik saldırı yapma şansı var. Yetenek tuşu atılımı etkinleştirir. Yenilmez olursan ve rakibin doğru hızlıca hareket edersin. Bu set yeni gelmiş. Bu ne ara geldi acaba? Bu set parçalarını nerede veriyor bilmiyorum ama yeni bir set gördük. 7. gün hediyesi diye böyle bir... Aa, bu zaten bu normal oyunun etkinliğiyle alakalı. Bu oyunla alakalı değil. Etkinlikle alakalı şeydi. Günlük girdiğiniz zaman ödülleri vermeye devam ediyor da zaten bu video yayınlandı, sadece yeni etkinlik gelmiş olacak. Alamazsın çünkü ilgili etkinlik şu anda etkin değil. Galiba bu yarın geliyor. Bu yarın geliyor galiba. Onun seti galiba anladığım kadarıyla. Başka bir açıklaması olamaz. Şimdi son söze bir girelim. Gölgenin çocuğu dünyayı ele geçirdi fakat içindeki yaşayan herkesi değil diyor. Uzun zaman oldu. 12. Korkma, senin iş birliği yapmayan bir bok parçası olduğunu neredeyse unutmuşum. Ben kindar değilim. Kardeş, Burada konuşma çok garip geldi ya. Kimse senden korkmuyor. 12. İşte demiştim sana. Böyle devam edersen hücreye... Ustanın bana ihtiyacı olduğu için buraya geldin. Şimdi aç şunu ve yoluma çıkma. Bu zaten geleceği fragmanda görmüştük zaten. Final, gölgeler kapı, gölge kapısı ya gölge kapıları final oluyor. İlk tuzu, evet. Onu da kapakta görmüştük. Dur orada konuş. Yoksa seni yedek parçalarına ayırırım. Bu dönemlerde onlara talep var. Anlayacak bir şey yok. Ayrıca acelem var. Bırak beni. Asla gölgenin çocuğuna koşup yerleşim yerlerimizdeki her şeyi anlatacaksın öyle mi? Hiç sanmıyorum. Çok inatçısın. Gölgenin çocuğuyla hiçbir işim yok. Benim çok kaslı az beyinli tiplerden olduğumu mu düşünüyorsun? Tüm botlar bana itaat eder. Senin gibi kaç kişi burada öldü biliyor musun? Hiçbir yere gitmiyorsun. Neden bu kadar büyüttün? Kızlara kabalık yapmak hoş değil. Buraya gel konuşalım. En azından aynı sikletteyiz. Yaklaşan mucize. Hadi bakalım. İnatçı öfkeli. Şimdi Iktuzu'la Ironclad kapışması güzel. Bir boss edası. Evet, bu yanlış adama bulaştın diyor. Kardeş. Aa, burada özellik yokmuş. Aa, bir dakika. Menzil silahına karşı savun... Aa, bir dakika. Ironclad tam Ironclad değil ki burada. Bizim Çukur'un efsane setinin olmuş olsa daha şey oldu. Bir de parladığı zaman eli şey oluyor ya. O zaman daha efsane oluyor. Ağırsın ha. Orada tuttuğunda mı öyle dedi acaba? Ama ben vuruyordum. Evet, işini bitirdik. Seni terbiye etmek için buradayım diyor. Gölge özelliği kullanmasak işimiz zordu. Gölge özelliği sayesinde hızlı bir şekilde indirdik. Bir de işaret yapıyor bize ya. İkinci round. İlk tuzuyla. Beyler lütfen kavga etmeyin diyor. Alevli şey çık. Oha! Ya adamda silah avantajı var hacı. Bizim bir de alevli moda geçmemesi için uğraşıyorum. Atıcım da yok. O da sıkıntı. Atıcı zaten bana işlemiyor diye biliyorum. Bir serapı yedik. Hadi be. Ya çok yaklaşmıştık ya. Başka bir güçsüz daha diyor. Var ya oradaki şeyi formuna geçmesi, alevli formunda canı sanki gitmiyor gibi geldi. Orada onu o forma geçirtmemek lazım da. Arkada ağaçlarda bir şeyler oluyor ha.
Silah avantajından dolayı biraz sıkıntı yaşıyoruz. Yani çukurun efsane, yani çukurun setini kullanmamış olsaydık diyeceğim Ironclad kötü ama orada Ironclad, hadi ben fazla vurmayacaktım. Ama gölge özelliğinde işini bitirdik yani, ne yapayım. Başka türlü bu adama yiyemeyeceğiz yani. Ironclad'i parlama özelliğine geçebilseydik o zaman ben buna gösterirdim. O bize buradan da elimize vuruş şeyi gelirdi. Pat diye hallederdik. Ama maalesef ki ona geçemiyoruz. Bir şey diyeceğim. Aynı sikleti izledin de. Adam kardeş silah kullanıyor. Sen o bir dakika dolmuş. Ben dolmasın diye geri kaçtığımı da. Hadi be. İşte bu. Sakin ol dostum diyor. Bir sefer indirdik be. Harika. Bakalım bizi nereye gidecek. En son biz nerede kaldık ya? Hikaye de uzun zaman oldu, hatırlamıyorum ama. Evet, artık seviye atladık. Bayağı da bir ilerledi ha. Devam. Bakalım bizi nereye götürecek. Devam. Gidebildiğim yere kadar demeyeyim de yani biraz oynayacağız. Bakalım neler olacak. Oldukça iyisin. Sen de öylesin. Ama sen yoluma çıktığın için tilki kaçtı. Hala buradayım. Bizi takdir etmek için mi burada kaldın? Anlayabiliyorum. İkiniz de iyi dövüşçülersiniz. Sanırım ikiniz de gölgenin çocuğuna boyun eğmek istemiyorsunuz. Böyle insanlar hanımımın işine yarayabilir. Son söze gelelim. Oo, May'i görüyoruz. Sık gelmediğim için özür dilerim. Nerede olursan ol, seni hatırlayacağımı bil. Her dakika. Evet, May'i görüyoruz gördüğünüz gibi. Şimdi Facecam'in yerini değiştirsem mi bilmiyorum açıkçası. Müziklerde değişiklik var mı diye kulaklık taktım ama hiçbir değişiklik yok gibi. Devam et diyelim o zaman. Sen öldün ama davan devam edecek, söz veriyorum. Kim ya bu? Gölgenin çocuğu. Aa, bu gölgenin çocuğu. Ben zaten demedim mi gölgenin çocuğu olduğunu? Daha ne kadar bir kaya parçasında konuşacaksın. Gölge öldü. Hiçbir yerde yok artık. Gölge ölmedi ki. Baban hakkında hiçbir şey bilmiyordun. Buraya neden geldin? Beni yalnız bırak. Sana düşünmek için yeterince vakit verdim. Cevabını bekliyorum. Bana katılacak mısın? Birliklerime liderlik edecek misin? Önce beni öldürmen lazım. Oo. Bir şey diyeceğim. Harita değişmiş. Altta da bir şey var. Burası farklı bir yer. Hayatta kalma tarzı. Harita bayağı bir değişmiş cidden. Son veda. Hatta facecam'i nereye çeksem sıkıntı ya.
Son veda, bakalım neler olacak. Geri çekilmene düşün, geri çekileceğimi düşünme demiş. Ama bir şey diyeceğim ya. May çok değişik geldi ya. Cidden eski May böyle değildi ya. Bu May animasyonu da çok değişik. Oha! Gerçek gücünle dövüşmedin. Kardeş daha biz bir şey yapmadık ki. İşimi bitirmeye cesareti olmayan sensin. Sen her zaman gölgeden nefret ettin. Ama benden değil. Sessizlik. Hayallerini dinlemek istemiyorum. Benim kim olduğumu bilmiyorsun May. Öyle mi? Sen benim oğlumsun. Senin hakkında her şeyi biliyorum. Çok büyük bir hata yapmak üzeresin. Kapılar seni öldürecek. Sessiz ol dedim. Kapıları en son kapatmıştık abi. Yıkılmıştı ama kapılar tamir mi edildi? Bir de Titan çıkıyormuş. Ya çok hızlı oldu ya cidden var ya. Hanımım iyi misin? Burada ne oldu? Sorun yok Kitsune. Umarım iyi haberlerin vardır. Yaralarını tedavi edeceğim. Evet haklıydın. Minemos hızlandırıcıda tutuluyor. Onu görmedim ama muhafızları konuşurken duydum. Kesinlikle o. Haberler hem iyi hem de kötü. Hala hayattayken acele etmeliyiz. Evet son söz birkaç gün sonra. Evet birkaç gün gitmiş. Bir dakika, bu alanı hatırlıyoruz. Bakın sağ tarafta görebiliyor musunuz bilmiyorum ama evet bu alanda en son biz bir ara şeyle dövüşmüştük. Gölgeyle dövüşmüştük. Nasıl içeri girdin? Muhafızlar. Seni duymazlar Lynx. Minamos'u bırak ve uzaklaş. Aslında biraz sevdim. Eski zamanlardaki gibi. Eskiden olsa gölge seni parçalara ayırırdı. Ama o artık ölü. Sen de merhamet dileyeceksin. Hala dilin varken. Ya gölge ölü değil ki. Gölge en son bir yerlerdeydi. Nereye gitti hacı yani? Dönüm noktası bir şey yazıyor. Direkt hızlıca <laughs> girdim de. Gölgenin demircisi. Umarım bunu kullanabileceğiz, güzel. Oynayabileceğiz. Aha görünmez olabiliyor. Bu da Midnight gibi dövüşüyor galiba. Midnight'ın hançerleri sevmiyorum hacı yani. May'e özel bir silah yok mu? O da Midnight tarzıyla dövüşüyor. Silahın parıldadığında saldırır mı bir şey dedi galiba. Var ya boss üzerine boss'la gidiyoruz var ya. Şimdi aha. Parlama özelliğine bakın, basılı tutunca parlama demişim. Bu ayak saldırı. Bir daha yukarı saldırı yaptım öncesinde. Şapsal Lynx. Bak mesela tam yazılışında şey yapmışlardı. Lynx. Gölge demircisi ha. Bir dakika, gölge özelliklerini merak ediyorum. Nasıldı? Aha! Titan'ın özelliğini kullandı. Gölgenin özelliğini kullandı. Bir saniye. Yukarıyı kullandı ama denk getiremedik onu. Hacı gölge özelliklerini açalım bir merak ettim ha. Titan özelliğini kullandı. Yani Marcus kullanıyor şu an özelliği ama Titan özelliği o. Biri gölge özelliğiydi. Yani kan biçiciyi kullandı. Yukarı özelliği de farklı bir şeydi ama aşağı özelliği var bir daha.
Tabii gölge özelliğimiz dolması lazım. Önce bu adam beni bir saldırsın. Saldırsa doluyor mu? Çok zor dolacak gibi. Yani bir round, sonraki round'a neyse burada bir indirelim. Gölge özelliğini doldurabilsek diğer iki özelliği de merak ediyorum yani. Yine buraya gelip dövüşmemiz bir enteresan yani. O bana biraz vursun. Yani bu dövüşü kazanamasam da önemli değil. Önemli olan şu iki özelliği de denemek istiyorum. Galiba savunma modundan çıkarsam daha fazla canım gidiyor gibi. Biraz canını okuyayım da. Hadi. Hadi dostum yapabilirsin. Ya zıplama işte ya. Zıplama. Ha bu da maymun kralın özelliği. Yukarı özelliğini denk getiremedim ya. Ya kazandı. Seni yalnızca saygım... Ya neyse. Seni yalnızca saygımdan öldürmeyeceğim falan dedi galiba orada da. Gölge özelliğini şey yapacağız derken gitmiş olabiliriz. Aslında gölge özelliği ne üçüncü bir hareket daha yapabilirdik de. Amacım sadece şeyi test etmekte. Şimdi güzel. Yavaş yavaş gidiyor. Oha, can doldurdu. Şimdi dostum. Hadi ya. Oho hacı biz. <laughs> Demin roundda var ya, alıversek iş bittiydi. Şimdi bir round daha uzattık ya. Neyse bir daha gölge özelliğini kullanmış oluruz da. Amaç o değildi yani. Amaç o değildi de bu sefer şey yani adam ikiye bir can basıp duruyor. Bak görüyorsun yaptığı saldırılarla. Ya gölge özelliğini yapamadım. Bir vurabilsem. Oha, Lynx'e kaybedeceğiz. Ya of ya of, adam can basıyor resmen.
İşte bu. Bir şey diyeceğim var ya. Gittim diyordum, bir anda alıverdim ya. O kadar da yaşlı değilsin ha. Ama yine de bir ölümlü yaşamı için iblis gücünü takas ettin. Gerçekten ahmaksın. Çık dışarı. Ustana hızlandırıcının direnişin elinde olduğunu söyle. Oyuncağını kaybettiği için ağlasın. Oo, May'e bak öyle duruş yapıyor. May bir de teknolojik saatle mi? Zaman saati var galiba. May zaman yolculuğu mu yaptı? Ne yaptı? Kolunda bir zaman saati gibi bir şey var. Şöyle devam diyelim. Sen kimsin? Tanıdık görünüyorsun. Beni unutmuşsun. Seni kurtarmaya geldim. Ben May. Geçmişte tanışmıştık. Daha önce gölgeye yardım etmiştin. Şimdi de bana et. Aa evet May. Seni hatırlıyorum. Gölgenin çocuğunu mu durdurmak istiyorsun? Ama kapılar çoktan bu dünyada göründü. Tek başına yapamazsın. Yalnız değilim. Kalabalığız. Burada videonun sonuna geleyim. Bir sonraki bölüm hemen çekeceğim. Hemen arka arkaya da atabilirim. Onu da söyleyeyim. Bölümü burada noktalayayım. Video fazla uzamasını istemiyorum. Gecikirse bir gün sonra da gelebilir. Onu da söylemiş olayım. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşçakalın. Bay bay.